Bu Samet. Samet bir War Thunder oyuncusu. Her oyuncu gibi top tier'e ulaşmak istiyor. Modern tank savaşlarını merak ediyordu. Sırf bunun için okulundaki etkinliklere bile katılmayıp gece gündüz ağaç kasıyordu. Samet yılmadı ve mücadeleye devam etti. Saatlerini, haftalarını, hatta aylarını verdi. Ama Samet'in bir kusuru vardı. Samet, top tier'i Tiger 2 ile oynadığı maçlar gibi sanıyordu. Samet sonunda başardı ve Leopard'ıyla ilk maçına girdi. Olamaz. O da ne? Samet T80 tarafından tek yedi. Tekrardan maça girdi ve tekrardan tek yedi. Tekrardan maça girdi ama bu sefer çok kararlıydı. Olamaz. O da ne? Samet T90'ı delemedi ve yine tek yedi. Samet çok sinirlenmeye başladı. "Bu mu lan? Bu mu? Hayatın anlamı bu mu?" dedi. Sağa sola saldırdı. Neşter çıkardı. En sonunda aklına bir fikir geldi. O da herkes gibi Rus kasacaktı. Samet'in gözü dönmüştü. Hemen Google'a girip Gajin'i arattı ve ilk çıkan sayfaya girip mağazadan Rus araçlarını bulmaya çalıştı. İşte orada. İşte kurtuluşun tek yolu. O araç orada duruyor, ona bakıyordu. Araca tıkladı ve sepete ekledi. Artık Samet'i kimse durduramazdı. Ödeme ekranına geçti ve... Bir dakika, bu aracın fiyatı ne ara 1000 TL olmuştu? Samet ne yapacağını bilemedi fakat gözüne son bir seçenek gözüktü. Hayır Samet, yapma bunu. Oğlum hayat güzel lan. Vazgeç, gel dön geri. Lan Samet! Samet! Yapma bunu kendine! Hayır!